Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Model oldukça şık ve güzel duran modellerimizden. üç numara şiş kullanacağım. Şöyle ince bir ipim var. Bebe yünü. Modelimin ilmek sayısı dokuz, dokuz katları. Sonuna da dört tane ilmek atacağız. Ben şöyle lastik yapmadan modeli anlatacağım. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasından başlıyorum. Şu ilk ilmeğimi de ilk olduğu için örüyorum. Sırasına gelen bir, iki ilmeğimi ters örüyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimi düz örüyorum. Şu üç tane ilmek üzerine şekil vereceğiz. Ortadaki ilmeğimle baştaki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Şöyle arkadan aldım, ortadan aldım. Öndeki ilmeğimi çıkardım. Başa taktım. Bu bir, iki, şu arkadaki üçüncü ilmeğimi aldım. Üçünü bir kestim. Artırdım. Üçünü bir tekrar ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Tekrar bir, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz. Ve burada yaptığımız işlemi yapacağız. Şimdi bu üç tane ilmeği şöyle gösterelim. Ortadaki ilmeğimi aldım. Baştaki ilmeğimle yer değiştirdim. Ve bu üç ilmeğimin üçünü de bir topladım. Kesme işlemi yaptım. Artırdım. Üçünü bir kere daha örüyorum. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkardım. bir, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz. Üçüncü modelimizi kuruyorum. Bakın tekrar üçüncü modelimize geldim. Ortadan aldım. Yer değiştirdim. üç ilmeğimin üçünü bir kestim, artırdım. Üçünü beraber bir kere daha ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkardık. Şöyle.
İki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters ve kenar ilmeğim. Modelimin birinci sırasını bu şekilde tamamladım. İkinci sıraya geçtim. Arka yüzdeyim ve ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. bir, iki, iki ilmek düz, iki ilmek ters. Bu ortada üç ilmekten üç ilmek çıkarttık. Bunlar ters örülecek. bir, iki, üç. Yanında bakın iki ters. bir, iki, iki düz, iki ters. Ortadaki üç ilmeğe geldim. Bunlar ters. iki tersim var. iki düz, iki ters. Ortadaki üç ilmeğim ters. iki ters, iki düz. İlmeklerimi gördüğüm gibi ördüm ve ikinci sırayı tamamladım. Modelimin üçüncü sırası ön yüze geçtim. Sıradaki iki tane ilmeğimi ters ördüm. üç tane ilmeğim var sırada. Bunların yönünü çevireceğim. Sizin alış şekliniz farklı ise çevirmeyin. Bakın bu şekilde görünecek. Sizin alınmanız bu şekilde ise çevirmeyin. Üçünü sola doğru kestim. Artırdım. Tekrar sola doğru kestim. Ortada bir düz ördüm. Bakın sırada üç ilmeğim var. Bu üç ilmeğimin üçünü bir kestim. Sola doğru. Üçünü bir kere daha ördüm. Şuradaki pardon, burayı sağa doğru kesiyoruz. Burayı sola doğru kesiyoruz. Ortada iki ters. Bunu ters ördüm. Şöyle yönlerini çeviriyorum üç ilmeğimin ve tekrar üçünü de şişime takıyorum. İç kısmından girerek sağa doğru kesiyorum. Bir artırıyorum. Üçünü bir kere daha örüyorum. Bir düz ördüm. Üçünü sola doğru kestim. Artırdım. Tekrar ördüm. iki ters.
Kabartmalı kabartmalı çok çok güzel duran bir model. Ortadaki ilmeğim düz. Bu üç ilmeğimi üçünü sola kestim, artırdım, sola kestim. İki ters, kenar ilmeğimiz. Bu şekilde bakın görünüyor. Arka sırasındayım, son sırasındayım. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Hemen sayalım. iki düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters. iki düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters. bir, iki düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters, iki düz, kenar ilmeğimiz. Ve bu şekilde bir modelimizi tamamladık. Şimdi dilerseniz modeli bir kere daha kuralım. Şimdi alt sırada yaptığımız işlemi yapacağız. İkinci modelimize geçtik. iki ters, iki düz. Şimdi ortaya geldim. Bakın şöyle ortaya geldik. Şu ortadaki ilmeğimize baştaki ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. Ve bu üç ilmeğimizin üçünü bir ördüm. Keserek artırdım. Tekrar ördüm. iki düz, iki ters, iki düz. Şimdi ortaya geldim. Baştaki ilmeği, ortadaki ilmeğimi aldım. Şöyle yer değiştirdim.
bir artırdım, iki, tekrar ördüm, üç, iki düz, iki ters, iki düz. Şimdi ortadaki ilmeğimi alıyorum. Baştakiyle yer değiştirdim. üç ilmekten üç ilmek çıkarttım. iki düz, iki ters ve kenar ilmeğimizi örerek ikinci modelimin birinci sırasını tamamladım. Şimdi arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. O üç tane ilmeğimizi de ters örüyoruz. Unutmayalım. Sırayı tamamlayalım. Modelimin ön yüzüne geçtim. Üçüncü sırasını örüyorum. iki ters. Şimdi burada ilmeklerimizin yönünü çeviriyoruz. bir, iki, üç. İç kısmından girdim. Sağa doğru kestim. Artırdım. Tekrar kestim. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Bir düz. Bu üç ilmeğimi de sola doğru örüyorum. Kesme işlemi yaptım. üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Ortadaki tersimi ördüm. Tekrar şöyle yönlerini çevirdim. Bir düz.
Modelimizin üçüncü sırasını tamamladım. Son sıraya geçtim ve ilmeklerimi gördüğüm gibi tamamlayacağım. Düzleri düz, tersleri ters örelim ve ön yüze geçelim. İki desenimizi bitirdik. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Modelimin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın ben biraz daha ördüm. Ve bir de farklı rengini çalışmıştım. Bu da çok güzel oldu. İki renge de harika duran bir örgü modeli. İster bakın açık rengimiz, isterseniz sarı rengimiz de süper duran bir model. Arkasında göstereyim. Bu modeli erkek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Kol kısmına bu şekilde de indirebilirsiniz. Çok güzel durur. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.